Bugün 21 Eylül. 1. ve 8. sınıf ilkokul öğrencileri için 2020-2021 eğitim yılının ilk yüz yüze eğitim günü bugün başladı. Biz medyaskop olarak bugün velilere ve öğrencilere ilk günün nasıl geçtiğini sorduk. Bunun i̇lk gün nasıl geçti? İyi geçti. Sınıflarınız nasıldı? İyiydi. Kalabalık mıydı? E, evet, şimdi biraz. 7 kişi herhalde. Şimdilik bir deneyeceğiz iyi geçerse hani herhangi bir sorun yaşamazsa devam ettirmeyi düşünüyorum ama e, hastalık tabii virüs çoğalırsa eve geçişe de düşünüyorum. sınıfları bizi almadılar ama öğretmenler öğretmen olsun müdür olsun gerekli açıklamayı yaptı. Her yerin dezenfekte edildiğini, temizlendiğini açıkladılar. E, şimdilik biz de tabii kendimizde koyduk çantalarına dezenfektanlarını. İyi geçti şimdilik bilmiyorum. Bugün zaten alıştırma günüymüş. Ama inşallah bir sorun yaşamayız yani. Birileriyle birlikte sokağa iniyorlar. Akşamın 12'si 9'una kadar da bütün yaz boyunca sokaktaydılar ve ben çocuklarımı nasıl zapt edeceğim evde kara kara düşten bir anne oldum. Ya yani bu yüzden psikolojim bozulduğu zamanlar oldu ama çok şükür eve adapte oldular. Sokakta oynamaktan sonra okula gidip e, ön eğitimini almaları, en azından temeli atmaları bizim açımızdan çocuklarımız açısından biraz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Uzaktan eğitime geçtiğimizde de en azından bir şeyleri üstüne biz koyabileceğimiz seviyeye gelmeleri bizim için ilk aşamada çok önemli. Şu anda memnunuz yani girişhatta. İlk sınıf ya. O yüzden biraz tedirgin oldum ama öğretmen biraz rahatlattı. Tabii müdür de. Yani mesafe bayağı kurdular, bayağı bir temiz hijyen güzel beğendim yani. O yüzden çocuk, benim kızım da biraz güvendim tabi. İyi oldu yani. Dördüncü sınıfı öğretemiyoruz nasıl bunu öğretiriz? Öğretmen olmadan olmaz. Kesinlikle bir harf bile çizmiyor. Öğretmenin baskısı olunca baya bir rahatlıyoruz. Hani öğretmen diyor, öğretmenimiz demiş şunu yap, öğretmenimiz demiş şunu yap. Benim çocukla öğretmensiz olmaz. Evde zaten psikolojisi bozuldu benim çocuğum. Bir şey diyor mu? sinirleniyor. Eskisi gibi değil hani okula geliyordu düzenli gidip geliyordu. Şimdi öyle değil yani. Yani daha çok ben de bir çocuk gönderdim ben de biraz rahatladım. Çocuk da rahatladı. O yüzden ben benim açımda okula gelmek daha güzel. Hani mesafe kuralım. Hadi hijyen, temizlik olsun okula gelsin ama.